Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle kahvaltılarda çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz, yine ustalık gerektirmeyen, herkesin rahatlıkla yapabileceği simit tadında kaşarlı sucuklu nefis poğaçalar hazırlayacağım. Kıyır kıyır hamuru ile mayalanmasını beklemeden pastane lezzetinde poğaçalar hazırlamak isterseniz bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Şimdi hemen bu nefis poğaçaların yapılışına geçelim. İlk olarak bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağından biraz az sıvı yağ, yarım paket eritilmiş tereyağı, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekeri yoğurma kabına alalım. Çırpma teli yardımı ile tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Sıvı malzemeleri önden bu şekilde karıştırırsanız hamuru yoğurmanız daha kolay olacaktır. Daha sonra bir paket kabartma tozu ve üç buçuk su bardağı unu karışıma ekleyelim. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım. Unun cinsine göre kullanacağımız un miktarı çok az değişebilir. Gerekirse bir iki kaşık kadar daha un ilave etmeniz mümkün. Ben poğaçalarımın içini iki farklı şekilde hazırlayacağım. Bunlardan ilki sucuklu kaşarlı poğaça. Bunun için önce sucuğumuzu kalın halkalar şeklinde dilimleyelim. Daha sonra küp küp keselim. Tavla zarı büyüklüğünde küpler elde etmeniz yeterli olacaktır. Kaşarlı pastırmalı poğaçalarımız için de pastırmaları ince uzun şeritler halinde dilimleyelim. Dilerseniz poğaçalarınızı lor peynirli veya patatesli de yapabilirsiniz veya sadece kaşarlı yapmanız da mümkün. Artık poğaçalarımızı şekillendirme aşamasına geçebiliriz. İlk olarak hamurumuzu üç eşit parçaya bölelim. Daha sonra her birini de beş eşit parçaya bölerek toplamda on beş parça hamur elde edelim. Her bir parçayı alarak elimizle bu şekilde beze haline getirelim. Elimizle bastırarak hamuru açalım. Gayet kolay şekil alan bir hamur. Merdane veya oklava kullanmanıza hiç gerek yok. Elinizle rahatlıkla oval şeklinde açabilirsiniz. Hamurun orta kısmına birkaç dilim kaşar peyniri ve dilimlediğimiz sucuklardan yerleştirelim. Mümkün olduğunca iç malzemesini bolca kullanmaya dikkat ediyorum. Poğaça şeklini vermek için her iki yandan uçlarını birleştirelim. Pişerken açılmamaları için hamuru elimden geldiğince sıkı kapatmaya dikkat ediyorum. Hatta birleştirdikten sonra tezgahın üzerinde hafifçe bu şekilde yuvarlarsanız daha güzel kapanacaktır. Poğaçalarımın yarısını ise pastırmalı hazırlıyorum. Bunun için bir iki dilim kaşar peyniri ve dilimlediğimiz pastırmaları poğaçamızın ortasına yerleştirelim.
Aynı şekilde devam ederek tüm poğaçaları hazırlayalım. Poğaçalarımızın dışı için uygun bir kasede dört yemek kaşığı pekmez ve iki yemek kaşığı suyu güzelce karıştıralım. Poğaçalarımızı ilk önce pekmezli karışıma batıralım. Daha sonra ise her tarafını güzelce susama bulayalım. Poğaçaları fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştirelim. Son olarak poğaçaların üzerine keskin bir bıçak yardımı ile çizikler atalım. Poğaçalarımızı önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişirelim. Sucuklu ve pastırmalı poğaçalarımız gayet hızlı bir şekilde daha kahvaltı masasına hazırlayamadan piştiler. Bu poğaçaları sıcağıyla hemen servis etmenizi tavsiye ederim. Bakın altı da üstü de kızardı. Şöyle hemen içlerini de göstereyim. İç malzemesini ne kadar bol tutarsanız poğaçalarınız o kadar lezzetli olur. İçindeki peynirler erimiş ve nefis bir kokusu var. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve tarifi sizler de denersiniz. Fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.